Tanık herif mi?
Evet.
Olmasın. Per favore, mamma mia che Bak al sana İtalyanca konuşan tanık.
<laughs>
Hem yerli hem milli.
Hayır. Hadi dur.
Nerede artist? Çağır, çağır tanış. Ateş edin, ateş edin.
Are you okay?
Nasıl elinize kaçırırsınız Roberto'ya?
Ben varken sana hiçbir şey olmayacak. Buna asla izin vermem. Lan Sadi senin ne işin var lan benim Derya'mın yanında?
Gizeme takıldı kafam. Nerede, ne yapıyor acaba?
Kız kolay şeyler yaşamadı sonuçta.
Dünyanın en kötü insanı bile olsam ben böyle çok iyiyim.
Yardıma ihtiyacı vardı. Ben de arkadaşı olarak destek oldum ona.
Bana yalan söylemediğin için teşekkür ederim. Bu da kanaat notu.
Alelade bir adam ver Allah.
Alelade diyor. Bunun bir üstü Roberto Baggio işte, o da üretilmiyor.
Songül komiserim. Sadi Payaslı.
Kimsiniz siz?
Pelin Görkem. Songül komiserim geçici görevindeyken sizin korumanızı üstlenmek üzere Ankara Başsavcılığı tarafından görevlendirildim.
Ankara.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.